Ne oldu lan şempazeler? Ha? 36'ya 17 gittim. Güzel. Aa, bakayım ne düşmüş. Kasa gelmiş abi. Açsam mı lan? Ha? Ya gelirse? Bir de böyle düşün. Haklısın abi. Ben en iyisi satayım. Aa, yanlışlıkla kasanın anahtarını satın aldım. Artık açmak zorundayım. Neyse, ekran paylaştım bak. Açıyorum, izle. Hadi bismillah. Abi artık bıçağım var. Ne? Rüya mıymış lan? Deneyeceğim lan. Vallaha deneyeceğim. Allah'ım inş bıçak çıkar, amin. Amına k***dumun hayatı.